Of.
Kim bilir nerelerde sürtüyordur.
Kızım eve gelince ona hiçbir şey söylemeyeceksin Hazım. Korkudan kim bilir nerelere saklandı yavrum. Baksana telefonu bile açmıyor.
Orada burada olanlarla fingir diyecek. Ben de ona izin mi vereceğim? Boynuzlu muyum lan ben?
Benim kızım öyle şey yapmaz.
Çekil lan gözümün önünden. Geniş karı. Öpüşürken gördüm diyorum, hala bana onu savunuyor.
Pislik!
Aç şu kapıyı İpek.
Pislik!
Aç şu kapıyı İpek.
Allah belanı versin!
Nereye kadar direneceksin kız? Ha? Aç şu kapıyı. Aç kız şu kapıyı. Korkma annene bir şey demem. Aç kız şu kapıyı. Açsana şu kapıyı kız.
Tamam.
Allah belanı versin!
Eninde sonunda elime düşeceksin İpek.
O eve gitmekten başka çarem yok. Hepiniz aynısınız.
Nerede kaldı bu kız? Neredesin kızım? Telefonu da açmıyorsun.
Gidecek başka bir yerim olmadığı için geldim. Yoksa herifle aynı çatı altında yaşamak istemiyorum. Hazım pisliğini başımıza sen sardın anne. Biz ne güzel onca yıl mutlu mesut yaşamıştık. Sen komşuları dinledin ve gittin o herifle evlendin. Bugünden sonra hayatımız cehenneme döndü.
Kızım.
Cevap verebileceğim veya savunacağın hiçbir şey yok anne. Evi satmaya da yanaşmadın. İçeride mi? Geberirsin inşallah.
Gel lan buraya. Sokak köşelerinde yapıp bir de bana dikleniyor musun? İpek! İpek aç şu kapıyı. İpek! Aç şu kapıyı İpek!
Rahat bırak kızımı ya.
Defol lan! İpek aç şu kapıyı.
İpek aç şunları, aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Eninde sonunda elime düşeceksin İpek.
Yeter artık içtiğin.
<laughs> Sen de iyi bir kadın olaydın da benimle birlikte içeydin.
Tövbe tövbe.
Ah, bir yudum iç. El alemin karıları kocalarıyla birlikte içiyor. Bir de göbek atıyorlar kocalarına. Sen de varsın lan.
E beni boşa, başka birini bul. O da seninle otursun birlikte içsin. Bir de sana göbek atsın. Ah!
Bir yapamazsın lan sen.
Anne, anne iyi misin?
İyiyim kızım iyiyim. Sen uyu.
İyi geceler anne.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.